Maçın hakemi Ümit Öztürk düdüğünü çaldı. Karşılaşma başladı.
E, tabii ki kullanılması gereken e, maçlar bunlar. E, yani bugün Naci, Doğucan yine o anlamda e, süre alan yeni oyuncular.
Hocam az önce köşe gönderi neredeyse yere değiyordu. Ekrana geldi. Rüzgarın ne kadar etkili olduğunu ve maç öncesinde ısınırken top çantasından topların nasıl yuvarlandığını da net bir şekilde gördük. Maçın hakemi Ümit Öztürk'e sevgili seyirciler, Adnan Deniz Kayatepe'nin bir uyarısı. Evet, köşe gönderi de galiba bir problem vardı rüzgar nedeniyle. Evet, karşı köşe gönderinde rüzgar nedeniyle bir problem yerinden çıktı ve hemen değiştiriliyor. Şimdi Mırsic. Oğuz. Oğuz kaleye baktı. Oğuz vuruyor. Uğurcan ikinci pozisyon, top ağlarda gol. Umut Nayır. on ikinci dakika. Hangi Kredi Ümraniyespor bir sıfır öne geçiyor.
Ama tabii ki yani kaleciden dönen toplar bu, özellikle son maçlarda Trabzonspor bu anlamda da çok fazla problem yaşıyor. Yani dönen top takibi. Çünkü bu tip e, havalarda e, her türlü e, kaleciden dönme şansının çok yüksek olduğu bir e, hava. E, tabii ki biraz da defansın, savunmanın e, bence geç.
Vardan gelen çizgi. Trezeguet düştü kalktı. Bettayip araya girdi. Doğucan yatarak müdahale. Umut Bozok geriye bıraktı. Marek Hamšík ceza sahasına. Kaleci Orkun. Tekrar Mustafa bir an için bocaladı. Şimdi Trezeguet. Trezeguet vuruyor. Kaleci Orkun. İşte pozisyon. Hamdi Aslan'ın da dediği gibi kaleci çok önde. Belki sıyrılabilirdi.
Topa bir kez daha dokunabilirdi.
Biraz aceleci davrandı diyorsunuz hocam. Bettayip. Bettayip. İki oyuncu var karşısında. Şimdi frene bastı, destek bekledi. Bir çalım yerde. Ve kendisini aldatmaya yönelik hareket nedeniyle sarı kart veriyor maçın hakemi Ümit Öztürk Bettayip'e. Üst üste iki sarı kart. Ümraniyespor'da Mustafa'ya ve Bettayip'e. Mırsic topu istedi son çizgide. Mırsic yerden orta. Bir dokunuş. İkinci pozisyon. Yandan dışarıya inanılmaz bir golü kaçırdı. Ama bayrak da havada. Onur Ayık pozisyonu kaçıran isim burada. Mırsic hareketlendi. Önce bayrağını kaldırmadı.
Şimdi geri pas Popov'dan. Orkun kısa düştü top. Hamşik tek pas. Ceza sahasında Umut vuruyor. Kaleci Orkun. Trabzonspor'da kaçan bir gol daha. Yine çıkarken yapılan bir hata. Umut Bozok kalecinin üstüne nişanlıyor topu. Leylani. Doğucan son çizgiye indi. Yerden orta. Mrsic topu taça gönderiyor. Trabzonspor'da yerde kalan bir oyuncu var. Yeniden seyrediyoruz pozisyonu. Evet, orada kafalar çarpışmış Hüseyin ve Alisson. Şu anda tedavisi yapılıyor Hüseyin'in. Naci. Naci baktı kaleye. Naci vuruyor dışarıya. İşte pozisyon. Uzaktan bir vuruş. Umut Nayır tek top. Popov top istedi. Şimdi topla buluştu. Ortasını yapıyor. Larsen kafayı vurdu. Kartal. İsabetsiz bir şut. Ama çok enteresan. Rüzgardan top geri döndü. Oğuz. Ceza sahasına Uğurcan. Topun başında. Ön direğe doğru yapıyor. Savunmadan sekti. Az önce Popov'un müdahalesi burada. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor sevgili seyirciler. Ve ikinci yarıya Trabzonspor başlıyor. Fazla açıyor ayağından Doğucan. Şimdi Kartal ceza sahasına doğru gönderdi. Umut Nayır vuruyor Uğurcan. İkinci pozisyon. Tekrar Kartal. Vurdurmadılar. Kartal sağ tarafa bıraktı. Onur ceza sahasında. Onur sıyrılıyor. Şut savunma çizgiden çıkarıyor. İnanılmaz. Larsen. İşte Trabzonspor kalesindeki büyük tehlike. Önce kaleci Uğurcan kurtardı. Sonrasında Onur Ayık rakiplerinden birer birer sıyrıldı. Arif'in presi. Hamşik. Doğucan baktı kaleye. Bir çalım soluna aldı. Doğucan vuruyor. Kaleci Orkun. Maxi Gomez. İşte Doğucan. altmış birinci dakika şovu deplasman tribününde Trabzonspor taraftarlarında.
Umut Nayır pasını verdi. Onur ceza sahasında kafayla indirdi. Bomboş pozisyonda Mrsic dışarı vuruyor. Trabzonspor kalesinde büyük tehlike. Trabzonspor kalesinde bir büyük tehlike daha. Hüseyin kafayı vurdu ve yerde kaldı. Avantaj diyor maçın hakemi Ümit Öztürk. Yusuf Yazıcı, Bakasetas, Bardi, Bardi baktı kaleye, vurmadı. Bakasetas yandan dışarıya. Trabzonspor'da Bakasetas'tan beklenen şut atması, şut denemesi. Şimdi Sekidika. Son çizgide yaptı ortasını. Bir vuruş. Kaleci Uğurcan. Umut Nayır.
Topa göre
Yeniden bakalım. Yani İbrahimovic tarzı bir vuruş yapmış değil mi burada?
evet, topa göre vücudunu şekillendirmesi estetiğini ortaya çıkarıyor.
Bakasetas. Bakasetas'ın pası. Maxi Gomez. Şimdi Djaniny. Açısı dar. Son çizgiden yaptı ortasını. Orkun. Orta geliyor arka tarafa doğru. Savunma vurdu kafayı bu arada. Kötü çarpıştılar. Ceza sahasında Hüseyin. Yeniden seyrediyoruz. Evet, Hamdi Hocam biraz kötü bir çarpışma olmuş. Bardi'nin ortası. Kaleci çıktı. Top boşta kaldı. Şut! Kaleci Orkun. Çok önemli bir fırsat Trabzonspor adına. Kaleci Orkun önce yumrukladı. Sonrasında köşe vuruşunu kullandı. Kafa yandan dışarıya. Bardi. Larsen. Larsen'in ortası. Kafa ve top ağlarda gol! Vitor Hugo! Müthiş bir gol! Son dakikalarda forvet oynadı. Hücuma çıktı. Kafayı vurdu. Topu ağlara gönderdi.
Yani tabii ki oyunun şekli e, yani bu tip oyuna döndü ama bu kadar usta ayağın saha içerisinde olduğu bir oyunda yani bu tip gole e, Trabzonspor'un tabii çok ihtiyacı vardı ama oyunun belirleyicisi Trabzonspor.
İşaret geldi. Ortasını yapıyor. Hüseyin vuruyor kafayı. Ceza sahasında tehlike. Bir şut! Az farkla dışarıya. Pozisyon üstüne pozisyon. Tansiyon hiç düşmüyor. Heyecan hiç azalmıyor. İşte burada Gulumaç.
Ve maç uzuyor. Ve ilk uzatma devresi başlıyor. Gözler hakemde. Ümit Öztürk hayır diyor. Yeniden bakalım pozisyona. İşte Maxi Gomez bu arada Mustafa'nın hareketi. Tabi pozisyona baktılar ve bir V A R incelemesinin yapılıp yapılmayacağını merak ediyorlar. Ümit Öztürk V A R'a gidiyor. V A R kontrolü yapılıyor Mustafa'nın Maxi Gomez'e hareketi sonrasında. V A R monitöründe pozisyonu dikkatle izliyor. Sahaya dönüyor ve penaltıyı veriyor. Penaltı. Bakasetas dışarı vurdu. Bakasetas dışarı gönderdi. Dakikalarından biriydi.
Evet, uzatmada daha tabii ki Trabzonspor daha pas oyununa geri dönebildi.
Maxi Gomez'in ortası. Yusuf ve gol! Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı golünü atıyor. Trabzonspor iki bir önde. Yeniden seyrediyoruz. Burada savunmanın arkasına hareketlendi. Maxi Gomez. Uruguaylı'nın ortası ve Yusuf Yazıcı'nın çok klas dokunuşu. Çok soğukkanlı. Sol ayak içi uzatma devresi sona eriyor sevgili seyirciler. Santra'yı yaptı. Vitor Hugo. Bakasetas. Bakasetas pasını verdi Yusuf Yazıcı ceza sahasında. Yusuf yerde, penaltı. Yusuf Yazıcı yerde. Karar penaltı. Sarı kart çıkıyor. Gulumaç. Pozisyon bu. Mustafa burada Yusuf'la mücadelesi. Yusuf Yazıcı yerde. Yusuf Yazıcı geliyor ve yazıyor. Yusuf Yazıcı üç bir yaptı durumu. İkinci uzatma devresinde üç bir önde Hamdi Aslan hocam.
Tabii Yusuf Trabzon'a gelirken e, özlemiş olduğu görüntü bunlardı. Trabzonspor'un taraftarının, e, Yusuf'un duygularının e, en üste çıkması gereken e, bence görseller bunlardı. E, tabii ki çok önemli bir oyuncu.
Gulumaç.
Bakasetas'ın pası, Maxi Gomez sıyrıldı, baktı kaleye. Maxi Gomez şutunu atıyor, savunmaya çarpıyor, gol! Dörtledi Trabzonspor. Bir gol de Maxi Gomez'den. Trabzonspor çeyrek finalde diyebiliriz herhalde, değil mi Hamdi Hocam?
Ya tabii çok büyük bir avantaj. Yani e, yani gerçekçi konuşmak gerekiyorsa Onur, oyunun, skorun bu, buralara geleceğini hiçbirimiz tahmin etmezdik tabii ki.
Ve Ümit Öztürk son düdüğü çaldı. Trabzonspor çeyrek finalde.